Nerede bu sağ tepe ya?
Ağaç arkası olabilir.
En az 55.
Aynen, ağaç arkası yatıyor.
Oy.
Onu mu vurdun? Ha, koşuyor sola.
Gelmek zorundalar.
Sağda ses var abi. Arkaya dolaşmış.
Hoppa! Ulan var ya.
Çok güzel.
Neredeyse hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil. Tabii de daha iyilerini yapmışlığım var ama bu da fena değildi. Neredeyse zıplarken vurdum abi adamı.
Onların arkasındaki evde durayım mı? Memo.
Efsane olur. İlerliyorum.
Adamlar 4 kişi. Go go go. Kanka araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız. Kardeşim.
Evet.
Yemin ediyorum bu vuruşu yazın abi.
Yayına bak. Taşta.
Oğlum yayında da değilim. Sabahın köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani. Faruk gitti. Kanka Faruk kalk. Faruk uyu.
Ben orayı göremiyorum orada. Benim bu duvardan çektiğim bir yara.
Onu baydım.
Sağdakini mi?
Evet. Oy! Keşke kayıtta olsaydım, yayındaymışım. Aa, yayına da girmişim. Chat kili gördün mü?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim videomu. Beğenmeyi, yorum...
Oğlum ne? Oy çok güzel. Bir dakika. Tamam.
Bekle Berat bekle. Oraya baskın atıyor onlar. Bizim yerimiz gayet iyi.
Geliyor.
Oy, kanadımı kırdılar, uçamadım anne he? Oğlum çocuğun kanadını kurdum, tam uçmaya çalışıyordu. <laughs>
Solda adam var 300 evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim.
Sağ aldım seni.
Dur lan dur. Oy!
Geçti. Oy! Buradayız.
Bebeğim ya abi şu AVM zıkkımın neymiş ya?
Oğlum bu nasıl vurdu lan?
Ya bu neymiş ya?
Abi neler oluyor?
Tek tek attık.
O gösterdi.
İki body.
Adam dışarı kaldı. <laughs> Abi ne güzel öldün sen ya.
Bunlar ya.
Bence de.
Ersin Yekin.
Ay! Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim. Memo sen takıl o zaman kanki. Görüyorsundur.
Böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum.
Gösterecek gibi değiller. Bütün gün oynarım ha ben. Benim için hiç sıkıntı yok. Ha, bir tane botu hallettiler, okey.
Skin the color of bark.
Uy. <laughs> Kardeşim be. Oğlum zıplarken çok güzel iydin lan.
Bugün kimse challenge vermedi. Tam dedik challenge yaparız. Aha, aha buggy. Aha. Allah. Allah. Allah.
O bir ince soğumuştur abi.
Bir dakika. Abi sen nereye deldin ya? Burada
Şuradan vurdum bak, şuradan vurdum. Şuradan bak, şuradan çak. Koltuktan geçti mermi.
Kaç acaba bunlar ya? Very nice, very nice.
Böyle vuruyorum. Ay motora çarptı. Canı bir bu arada o çocuğun. Hani yerdekinin leşi gelmedi. Oradakini de vurdum.
Sağda adam.
Nere?
Evet, buzun arkası. Oy!
Bir şey söyleyeyim mi? O duvarın dibindekini vurdum bana. Çok güzel vurdurttum bak.
Evet, evet.
çok güzel vurdurttum.
Direkt köşeye çarpıttım.
Bak böyle mükemmel bir vuruşla hiçbir yerde göremezsin arkadaşlar, hepsi ayarlanmış.
Oy. Anam adamı bir şey diyeyim mi? Efsane vurdum. Araç nerede? Bunun adamını kaldırmamış.
Adamlar seni kurtaramayacak. En azından bunu bil. Şuradan şöyle. Hadi.
Skin the color of bark.
Oy! Çok iyiydi be. Abicim bebeksiniz lan siz. Bak bu var ya videonun fragmanına gider ha.
Zaten sola koşarsa öldü.
Tamam,
Sola koşacak.
Sis attı. Çok açık gösteriyorum şu an ben bu herife. Bunların lootuna bakalım, AVM olabilir. Aracı al istersen abi.
Şu an raporlandım.
Siste mi vurdun adamı?
Raporlandım. Siste HS attım abi adama. Oğlum adam yemin ediyorum ama kalpten böyle hissederek vurdum ya. Oğlum kesin raporladı ya. O kadar. Şurada işaretimde
Gördüm gördüm. Bu arada adam gerçekten tatlı bir oyuncu. Sola kaydı bir tanesi.
Vallahi bu mesafeye güzel sprey attım. Neyle
6x. Oo ne diyorsun?
Helal.
Ironside kar. <laughs> Oh.
Basalım abi. Yürü yürü.
İki baygın var. Alsana.
Cover'dayım.
Oy! Hey!
Sağ var, sağ var.
Oy!
Nokta gelmiyor diye vurdum.
Hayır,
Bak buradan düşman vurdum.
Yesu sabit git. Vurdum şu anda. Ay! Ay! Iron sight, Iron sight. Çok iyi.
Hadi bakayım.